Ben yaptım.
O o o. O o o.
Tavayla mı yapacağım?
İddialı. Çeker misin?
Çok güzel güzel.
Su gibi olmuş. Ay.
Bir bak sen.
Domates alalım.
Ya ekşi değil.
Alın nasıl uzanıyor?
Suyu gel.
Düşmüş.
Bir tane daha.
Tamam mı?
Yo iyi.
Söyle ya. Domatesi.
Ne?
Ama böyle akşam.
Her gün yemek.
Artık evde sushi yapıyorum. Bizim orada dedim ki güzel oluyor yani.
Yosun da mı alıyorsunuz?
Halinde satılıyor. Su diyor ona.
Pişirmeden mi yiyorsunuz öyle? Kız onu
Anne değil. Anne ya. Bakıyorsan bırak. Beğendiğim. Ama bir taraftan da şaşsın. Ne onu yani.
güzel olur bu da.
Yaz.
Yumurtalarımı pişirdim.
Yok koy.
Haşlanmış da kokuyor.
Evet.
Yapamıyor bu yumurtaya. Eyvallah.
Yeğenimin kahvaltı.
Her sabah.
Bir de kalabalık bir
Hem havada ediyorum.
Alakasız adamlar.
mi?
Ne zaman ama?
Ay hiç haberim yok mu?
Sen de yumurta mı veriyor bize?
Evet.
Ya bu ben de bir sürü bir sürü size.
Bir de kadın ne yapsın biz de.
Buraya tavuk alın değil mi? Nasıl?
Ya ben bilmiyorum.
Ellerimle. Ya öyle böyle.
Kız bu
Böylesi daha iyi.
da vermiyor, evet.
Ben falan.
Ama börek çok iyi. Güzel olmuş, eline sağlık. Bir, bir kişi
Çay koyayım da. Olur.
Gitse ne varmış? Dört tane naylon ayarlı.
ben de başlayacağım.
İşte bu da.
Kız reçel.
Baktım bu. Teyze ya. Üstüne yenir.